Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İşi Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıfta okuyan Denizlili sekiz öğrenci Denizli Belediyesi Turan Bahadır Sergi Salonu'nda Karmaşa isimli bir sergi açtı.
Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencileri Denizli Belediyesi Turan Bahadır Sergi Salonu'nda Karmaşa isimli sergi açtı. AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, DENİB Başkanı Süleyman Kocasert, BASİAD Başkanı Hüseyin Memişoğlu, Karmaşa sergisinin açılışını yaptı.
Ve e, birçok mesajlar daha net, daha güzel, e, daha etkili bir şekilde e, verilmesini sağlayacaksınız. Tekrar e, Denizli'mize hoş geldiniz. E, emeği geçen, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sergimiz amacına uygun bir şekilde e, açılıp, açılmış olur ve
Amaç burada şu, e, ürettiğiniz şeylerin artık bir size gelir getiren bir şey olduğunu görmek çok güzel ve çok motive edici. E, bunu inşallah burada tadacaksınız. Artık para kazanmaya başlayan, eğitimine katkı sağlamaya başlayan bir öğrenci olmanın, bir sanatçı olmanın ne olduğunu şimdi artık burada Denizli Belediyesi'nin, Denizli Belediye Başkanı sayesinde, bizlerin sayesinde hep beraber sizlerle birlikte bunu anlamış olacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Üniversite üçüncü sınıf öğrencileri Şeyma Aydın, Gizem Özbay, Merve Erabay, Fırat Demir, Nagihan Sevimli, Ezgi Koşturoğlu, Sümeyye Mukul ve Zehra Gülde Topuz'un açtığı karmaşa konulu resim sergisi yirmi iki Haziran tarihine kadar Turan Bahadır Sergi Salonu'nda açık kalacak.
sekiz kişiyiz. Marmara Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencileriyiz. Ee, okula girdiğimizden beri çalıştığımız eserleri, kendi isteğimize göre yaptığımız eserlerin tamamını oluşturuyor sergimiz. Karma resim sergisi. Herkes e, kişisel eserlerini sergileyerek burada bulunmakta.